Sabah gemi.
Allah gemi. Airport karşısı. Pardon airport demişim. AVM karşısı.
Ha.
Hı.
Işınlanması uzak olur.
Welcome to Al Mazrah.
Araç. Araç da yok amına.
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets.
Kamyon var.
Expect resistance from local forces and watch for other
Işınlanın istiyorsanız. Biz de şeye girek olmadı.
Işınlanalım.
operators in the AO.
Sen söyle. AVM'ye girek.
Ha, kırı.
Buraya gerek yok.
Ha, olur.
Belki olmadı. Fark etmez.
Yok, AVM iyi.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Hı.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Lan sen bakacaksın diye hepsine bakmadım ya. Dur.
Sen de oraya gittin diye ben üst kata çıktım.
Ha, iyi.
<clears throat>
Tamam.
Alparslan şunu bir sikerim ya. Bak. Bak kaka gidiyor ya.
Dur bakayım şimdi ışınlanınca ölecek miyim? Yok ölmedim. Allah Allah. Vallahi ölmedim. Neyse.
Alta mı ineceğiz Mesut?
Şunun içine gireceğiz abi işte. Altan yiyoruz.
Alta indik işte. Şuraya. Alt dedim şurayı diyorum yani.
Allah.
Ultra One, you've entered a denied area. Enemy presence is high.
Buradan bir silah alayım.
Aa, evet, yerde adam var.
Hı. AVM'ye gelin.
Öyle yapacağım. Batın duydun değil mi?
Duydun mu?
Duymuş.
Cevap ver o zaman. Yavşak.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Ne bileyim.
Aha ATV. İnşallah beni görmez.
Hı.
Ağzına sıç. Kıyıda da değilmiş. Batın götünü kollayarak gel.
Lee geldi. Sizden değil değil mi?
Yok yok.
İyi aktardı.
Davet etsem alabilecek durumda mısınız?
Abi girdiniz mi içeri?
Girmedim daha. Şimdi girdim.
Tamam ben o girdiğiniz merdivene doğru gel.
Da Batın uzakta daha.
Onun götünü ama ya at.
Sen at ya. O gelir.
At at at.
Ha, tamam ikiniz de buradaymışsınız.
Nearby operator. A teammate has been assigned to a new squad.
Tamam.
Mustafa abi isteği kabul etsene.
Dur dur edeceğim bir dakika.
Abi şu ikili alırsın sen ya.
Araç geliyor.
Bot.
Botmuş.
Nerede lan ikili?
İşaretledim. Markta duruyor.
Sen şeydesin. İçeri girdin. Ben lootladınız bitti sanıyorum.
Yok da yok. Abi ne çok self çıktı amına koyayım. Self isteyen var mı ya?
Şef bir tane al Mesut da varsa bana.
Atacağım abi, her tarafım self oldu. Ama şunu alayım.
Geldim. Ben çatıdayım ya, zırhım kalmadı da.
Çatta ne yapıyorsun? Mesela.
Bakıyorum bir şeyler var mı diye.
Çatıda.
Çatta ne olacak abi? İçeri geçsene.
Ne bileyim belki bir şeyler çıkar diye bakıyorum da. Geliyorum.
Şurada ikili var. Gerçi ikili bulmuşsunuz hepiniz.
Ultra One, you're entering a denied area.
Ha var mı? Atıyorum o zaman.
Stay alert.
Ben de binlik USP de var, 2000'lik USP de var.
İlla öldürecek beni. Ha, iyi. Öldürecek.
Aa, üçüncü binici buldum.
Nereye attın Mesut şeyi?
Abi. Şurada bak. En arka kutu var onun üstünde.
Ananı avradını ya.
Ha basket onu al ya. Bir şey olmaz. Her taraf zaten self oldu.
Geldim dur.
Bak burada da self var.
Yukarıdan da sıkıyorlar, aşağıdan da.
Burada da var self.
Geliyor.
Çanta var. Alparslan abi çanta al.
Heh. Lazım.
Batın sen de bunu al.
Aa, 1000 liraymış, şunu alayım bari lan.
Çantam var.
Hala bende medium varmış. Medium kimde yok?
Ben aldım, bende yoktu da.
Al Batın. Game console.
Burada da medium var.
Sen Steam konsol diyordum.
Medium istemeyen varsa isteyen.
Geliyor.
Ay.
O nerede ama, içeride mi? Ben nasıl gireceğim oraya?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ha çantayı getirip
Oo, her şey götünden bekleniyor ya.
Ultra One, activity has increased in the area.
çanta mı lazım?
Keep your eyes open.
Yok, game konsolu getiriyorum getiriyorum ya.
Çantayı getiriyorum, aldım yanıma.
Çanta değil abi ya.
Dur dur.
Game konsolu istiyorum.
Ha.
Game konsol.
Ben aldım çantayı.
Gel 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 gel. Gel. Batın. Batın Allah'ın cezası sağındayım. Ha.
Al.
Niye ben Allah'ın cezası oluyorum hep ya?
Çünkü Allah'ın cezası.
Duymuyorsun ya.
Pezevenk.
Siktir.
Mustafa al sen başladın ya. Mustafa'cığım seninle uğraşmayacağım artık. Bak neden duymuyorsun diye. Artık Batın'la uğraş.
Ha. Göz mü? Bindim.
Bilmem arabaya.
Aha. Bottu lan harbiden. Aa.
Yok ki. Allah'a neye ağladım gece gece bunun yüzünden ya. Oh. Zıplayamadım. Oh. Oh.
Mermi izi geliyor lan.
Oh. Zıplayamadım. Oh. Atla ya.
Ultra One, the chemist is approaching your area. Stay alert.
Galiba gazın diğer tarafında adam var ya.
Atla. Gel gel. Şuraya. Gel gel. Şurada.
Thank you.
Bak şurada fazla.
Bende de fazla.
O ne lan?
Aa, Semtex satıyor lan yoksa.
Maske yok deme ya. Hiç.
Yok.
Ha, şurada dandik maske var. Ha, ben kime göre girerim bunu.
Çok kötü düşen.
Yapacak bir şey yok abi.
Tav geldi, tav beyler.
Aldı gidiyor adam.
Haydi.
Gelmedi. Yani.
Yani geldi gitti.
Evet.
Geliyor gelip. Bir de gazın içinde vurdum. Gelecekler büyük ihtimalle. Amanı siktim botu.
Allah. Yukarı çıktım.
Ultra One, a squad mate is down.
Siktir git şu adamı at artık ya.
You are taking effective fire.
Siktir git ya. Ya oradan botunu sikeceğim ya.
Geldi. Duyuyorum.
Amına koyayım bot.
Bot muymuş lan?
Bot bot.
Aa.
Ya bir siktirin gidin be. Allah Allah.
Oğlum şey malzemesi varmış lan dur. İki batarya bir şey bir batarya bir shooting'e yapılıyormuş.
Bataryayı ben atmıştım satın almaya.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Gördüm.
Stay alert.
Anan. Neyse. 75 var en azından.
Ya ananı avradını.
Bunlar vurmuş mu kime göre? Yo, şurada kime göre.
Ay bunlarda gaz maskesi varsa geleyim ben de ya. Var.
Ultra One, good kill. The chemist is down.
Şunu al. Ben birazdan çıkayım şopa gidiyorum geri.
Tamam.
Ha bu çıktı.
Ver buna.
Hı. Ama siktir koy. Aman abi.
Bu yıldayan kutular nerede lan? Şerefsizler. Ha, solumda.
Tamam sen neredesin?
Hı?
Şunu al şunu. Hı değil şunu al. Efendim Mesut Bey diyeceksin. Hı ne ya?
Asiktir baban yaşında adamım ben ya. Mesut
Babam senden büyük bir kere.
Mesut biraz para at la.
Atam param yok.
Maske alacağım la.
Param var ya abi.
Oğlum
Maskeyi ne yapacaksın lan?
Maske yetiyor.
Aha maske.
maske yetmiyor yavrum. 3,5 maske.
Daha iyi maske zaten aha maske.
Al lan. Oğlum işaretledim sana aha.
Tamam tamam gördüm gördüm.
Niye yapacaksın lan maskeyi para verip?
Ha?
Bilmiyorum ki. Niye para veriyor maske?
Aa, bu ne bolluk oğlum.
Anlamadım ki ben de.
Neyse bir shooting'de bir pil bakın bana.
Shooting bir pil. Çıkar ya şuradan bir yerden herhalde.
Ya var ya.
AVM deseni gördün sanki abi ya.
Vallahi diyecek olan kişi demedi. Bana şuna bakın buna bakın diye.
Ultra One, be advised that safe. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Topun önüne atmış. Görmesem çöp olacaktı.
Kim?
Tahmin et kim? Ha, bir shooting kaldı.
Mustafa abi.
Yok la, Mustafa ne biliyor ki nereden toplasın?
<laughs>
Hemen iftira hazır. Hemen. Adımız çıkmış amına. <laughs>
Sen sus. Sana çok kızgın.
Vallahi adımız çıkmış. Bugün var ya oyun boyu bot öldürdük ha, yemin ediyorum.
Aferin. Öldür. Az da bot öldür. Hep adam mı öldüreceksin?
Oğlum bitmiyorlar da la.
Biraz azaldı mıydı? Heli geliyor da. Takviye yapıyoruz.
Botlar azalınca değil mi?
Shooting.
Arabayla da getirmez. Sonra arabayı kullanırsınız diye. Ha, tamam shop'a gelirsen gelebilecek mi yoksa
Ultra One, the safe is open.
Adam para maske alacağım dedi.
Secure all contents.
tamam gel. Olsun.
Şunu al.
Kamyon, kamyon, kamyon. Ha, botmuş.
Bot bot.
Bot bot bot.
Bizim arabanın amına koydum.
Diyor ki.
Mustafa abi elek ediyorlar. <laughs>
<laughs>
Ha, thank you.
Vallahi ele gettiler yemin ediyorum ya. Şu paramı bir satayım da. Altınlarımı biraz.
Paranı mı satacaksın?
Altınlarımı satayım da. Biraz para kazanayım.
Ben bıraktım onu orada sana. Fakir.
Aldım ya.
Teşekkür et.
He canım. Bana kaç param oldu? 4000 lira param var hala la.
Yeter sana. Sana yeter. Ne yapacaksın abi parayı?
Yeter mi?
Yeter sana. Ne yapacaksın parayı sen?
Harcayacağım oğlum, ne yapacağım?
Ya bırak. Bırak. Kandırma bizi. Gel hadi.
Dur
Ultra One, we're seeing
Tamam
dur biraz şey alayım da.
increased activity in the area.
kamyonu da amına koymuşlar.
Stay sharp.
Aa, yetmedi şey. Neyse. Nereye gidiyorsun lan?
Şu yeni durdu.
Hala gidiyor araba öyle kendi kendine. Hem LTV hem şey var ha. İkisi yan yana gidiyorlar.
Çıkalım. Hiç para verelim ya. Maske alacağım.
Şok oldum abi. Benim kabusuma girer.
İlk defa. Yok, ilk defa duymuyorum ya.
Benim de.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
Gazda kaldığımızda yardım eder misiniz kardeşsiniz? Ha, çatışıyorlar.
Daha
Bak gördün.
yok, görmedim valla.
Squad diyor. Lan şura.
Evin içinde, evin içinden bakıyordu.
Şuraya çık.
Hayır, sıkıyordu. Ya şu evde ya bu evde.
UAV var mı?
Yok.
Şuradaydı aynen.
Ha bak şurada ya, koşuyor adam. Mavide bak. Şurada bir tanesi.
Evet.
Mavide.
Bir de evin içinde.
Üç kişiler.
Üstüne.
Üç kişiler. Biri Stronghold'da, birisi işaretlediğiniz evde.
Aynen.
Aa şey, snipe bakıyor, snipe bakıyor. Mavi kırık ama. Geriye kaçtı. Biri de şu evde.
Mermim bitti. Mermi açıyorum beyler.
Şurada. Ulan daha yeni shop'tan geldik. Ne ara bitti?
Ultra UAV is online.
Abi ikisi bura. Biri Stronghold.
Aa, armor box'larını destroy. Ananı ya, uçamadım.
Biri binanın dışında.
Biri ölü.
Platon dedi şimdi. Mesut Injure şurada.
Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Finish'teyim.
Yeah, bro, thank you.
We need to change position.
Altında da adam var. Aman koyayım, nerede bu ya? İçeride ağzına sıçayım, aşağı düştü.
Yerde, ikisi de yerde beyler, ikisi de.
Ultra One, squad down.
Tek atan.
You are taking effective fire.
Cheater.
Tek atan var ya.
Hani oğlum dışarıda da adam varmış.
Oh my god. Oh.
Cheater. Wichser.
Who's a cheater, bro?
Ay botu biz.
Who's a cheater?
Amına koyayım, geldi ki herif.
Arkanda mılar abi?
Evet.
I need SMG bullets.
Tamam o bir.
Tamam. Bir daha var.
Ha siktir. Tepede ya. İki kişi var.
Ben öleceğim ya.
İki var. İki. İki. Çık çık git ya.
Abi botlar mortar attı.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Çık çık git. İki kişiler.
Ha, tek atan.
Bu ne lan? Tekrar. Ya of.